Müsait değil üstüm. Peki.
Merhaba arkadaşlar. Canlı açtık ama ilk defa. Sevgili eşim, kendisini çok seviyorum. Benim her şeyim kendisi. Bir kişi geldi.
Merhabalar.
Bak ilk defa canlıda bir kişi geldi. Vallahi helal olsun. Yorum yazarsan, istek yaparsan isteğini yerine getirmeye çalışırız. Sohbet. Bak vallahi bir kişi geldi ha başa. İlk defa. Pardon. Geri mi gittin? Ama arkadaşım. Bak canlı açtım, ilk defa bir kişi geldi geri gitti.
Nasıl oluyor geri geri geri? Müsait değil.
Tamam şöyle dursun. Canlıda şu an. Haydi bize gidelim yar. <laughs> Hadi gelin abone olun. <laughs> Hadi gençler. Abone istiyoruz ya burada. Abone olun abi. Abone olun abi. Bakın şurada güzelliğe bakın. Abone olun lan. Abone olun oğlum.